Toplu taşıma sistemimizi on yıldır kullanıyoruz ve toplu taşıma sistemlerimizden validatörlerimizi, sürücü panellerimizi ve sistemlerimizi değiştiriyoruz. Bağlantı hızını dört G'ye çıkartarak daha hızlı kart okuma sistemine sahip olacağız. Kartlarımızı bazen okumama sıkıntısı vardı. Kredi kartımız okumayabiliyordu. Mükerrer basışlar olabiliyordu. Yeni dört G hızındaki validatörümüzle bu problemlerin önüne geçmiş olacağız. Sürücü panellerimizi değiştirdik. Yolcumuz otobüse bindiğinde kartını bastığında şoför kendi ekranından kart üzerindeki fotoğrafla yolcumuzu eşleştirebilecek. Böylece de usulsüz kullanımların önüne geçmiş olabileceğiz. Sürücü panellerimizde mesaj alma özelliği olacak. Özellikle engelli vatandaşlarımız için gelen bildirimler sürücü panelinde gözükecek ve şoförümüz buna göre davranabilecek. Aynı zamanda da trafik ulaşım sistemimizden gelen kapalı yol gibi uyarıları da şoförümüz mesaj ekranından rahatlıkla görebilecek. Dolum noktalarındaki dolum cihazlarımızı yeniledik. Maksimum altı yüz elli lira dolum vardı. Yeni cihazlarımıza bu limiti arttırdık. Artık limiti kendimiz rahatlıkla belirleyebiliyoruz. Aynı zamanda bir devrim niteliğinde kart tabanlı sistemden hesap tabanlı sisteme geçtik. Şimdi yeni uygulamamız ile indireceğiniz Manisa kart ile artık dijital kart oluşturabileceksiniz. Dijital kartınıza para yükleyebilir, bakiyenizi kontrol edebilir, okutacağınız Q R kodla otobüslerimize fiziki kart olmadan rahatlıkla binebilirsiniz. Fiziki kart kullanımımız devam edecektir. Fizik kartlarımız iptal değil. Manisa'mıza şimdiden hayırlı olsun.